Dostlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Dersime hoş geldiniz. Edebiyat kampının 4. videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Şöyle genel bir tekrar yapacağız. 20 soruluk bir tekrar. PDF yine ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında olacak. Kaç net yaptığınızı yorumlar kısmına yazın lütfen. Haydi başlayalım. Bu şiiri göz önünde bulundurarak Orhan Veli'nin şiir anlayışı ile ilgili hangisi söylenemez? Müsaadenizle şiiri size bir nakşedeyim. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle bir havada istifa ettim. Evkaftaki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yükseltti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Evet, her şeyin şiire konu olabileceğini savunmuştur. Doğru. Temalarını günlük hayatın içinden seçmiştir. Eyvallah. Ahengi sağlamak için ölçü, uyak ve rediften yararlanmıştır. Ne ilgisi var değil mi? Tamamen serbest bir şiir. Şiirde edebi sanatlara gerek olmadığını düşünmüştür. Evet, herhangi bir sanat göremedim. Günlük konuşma dilini kullanmıştır. Doğrudur. Peki gelelim ikinci soruya. Kamerayı birazcık yaklaştırayım mı sizin için? Şöyle. Tamamdır sanırım. Evet. Bu parçada sözü edilen sanatçı Beteroğlu takma adıyla Yücel dergisinde şiirleri çıkan sanatçının ilk şiiri Balıkçı Türküsü'dür. Adını 1946'da CHP şiir yarışmasında ikinci olan Cebbaroğlu Mehmet adlı şiiriyle duyurmuştur. Sokaktaki Adam, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu romanlarından birkaçıdır. Kimdir bu? Tabii ki Atilla İlhan. Peki gelelim üçüncü soruya. Evet. Aşağıdakilerin hangisinde verilenler didaktik yani okuyucuya yön verme amaçlı şiirler yazmıştır? Haydi eleme yapalım. Mesela Ahmet Haşim gitsin değil mi? Tamamen bireyseldir. Yahya Kemal'in böyle bir derdi yoktur. Ahmet Haşim gitsin. Şuraya baktığımızda yine Yahya Kemal var ama Mehmet Emin Yurdakul, adam Yurdakul olmuş değil mi? Daha ne olsun? Mehmet Akif, inan ki her ne demişsem görüp de söylemişim diyordu değil mi? Ziya Gökalp evet didaktik öğretici şiirler kaleme almıştır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Evet, boş bırakılan yere edebiyatımızda kuruluşunu bir bildiriyle duyuran ilk topluluk nedir o? Fecr-i Aticiler. Namık Kemal'in edebiyatsız millet dilsiz insan gibidir sözünü ilke edinerek edebiyata büyük önem vermiştir. Doğru. Peki geliyorum 5. soruya.
Evet, devam. İlk psikolojik romanımızdır. Artık bunu bilmemiz lazım değil mi? Evet. Bunalımlı kişileri anlatmaktadır. Olay zengin bir çevreden olan Süreyya Bey, eşi Suat Hanım ve onların aile dostu Necip'in yaşadıkları etrafında gelişir. Peki gelelim 6. soruya. Evet. Dize sayısı ve uyaklanışıyla maniye benzeyen divan edebiyatı nazım biçimleri. Şimdi rubai, rumani demiştik değil mi? Maniye benzer. Tuyu da rubainin hemen hemen aynısı. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Peki geliyorum 7. soruya. Evet. Nedim'le Karacaoğlan'ın karşılaştırıldığı aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Nedim şiirlerini genellikle aruzla yazmışken Karacaoğlan şiirlerini heceyle yazmıştır. Doğru. Nedim bir dörtlük şairiyken Karacaoğlan şiirlerini beyit nazım birimiyle, hayır, Karacaoğlan da dörtlükle yazar değil mi? Her iki şair de yaşadıkları dönemin özelliklerini yansıtan şiirler yazmıştır. Evet, bir tanesi Lale Devri dönemini, diğeri ise halkın yaşayışını bizzat şiirlerine aktarmış. Nedim şiirlerini dönemin İstanbul Türkçesiyle, Karacaoğlan Anadolu Türkçesiyle yazmıştır. Tamam. Her iki şair de aşk, yaşam sevgisi gibi dinle ilgisi olmayan, yani din dışı konularda şiirler yazmıştır. Doğrudur efendim. Peki gelelim 8. soruya. Haydi devam. Nokta noktada deneysel roman kavramı önemlidir. Hangi akımdır bu? Tabii ki naturalizm değil mi? Şunların hepsi gitti. Nokta noktada Yunan ve Latin, Latin'in la'sı, klasizmin la'sı. Evet, buradan hatırlayın demiştik. Cevabımız Adana. Peki geliyorum 9'a. Evet. Batı uygarlığı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın kurucusu olan kimdir o kurucu? Tabii ki Şinasi'dir değil mi? Tamam, o Şinasi kapıyı açmıştır. O kapıdan giren her ne kadar Namık Kemal olsa da, aksiyon adamı Namık Kemal olsa da kurucu Şinasi kabul edilir. İlk Türk gazetesini çıkarmış, ilk makaleyi yazmış, noktalama işaretlerini ilk kez kullanmış. Batılı anlamda ilk tiyatro eseri Şair Evlenmesi'nde o yazmıştır. Doğrudur efendim. Peki geliyorum 10. soruya. Evet, bilgi yanlışlığı arıyoruz. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Doğru. Divan-ı Hikmet dörtlüklerle ve hece ölçüsüyle yazılmıştır. Doğru. Atabetül Hakaik sembolik bir aşk hikayesidir. Yanlış. A, H, ayet ve hadislerden oluşan bir dini kitaptır. Aşk hikayesi değildir. Divan-ı Lugati Türk 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Geçiş dönemi eserleri Hakaniye Türkçesi kaleme alınmıştır. Bunların hepsi doğru. Peki gelelim 11. soruya.
Evet. Ne diyor? Hangi edebi sanat vardır? Her gün bu kadar güzel miydi deniz? Böyle mi görünürdü gökyüzü her zaman? Adam bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi yapıyor değil mi? Yani cahil arif. Evet, cevabımız Bursa. Peki gelelim 12. soruya. Haydi devam. Okuyucuyla konuşuyormuşçasına yazılan yazılara evet deneme denilebilir. Anı pek olmaz, söylev olmaz, makale olmaz, sohbet ya da deneme. Güncel bir olayı kesinlikle fıkra değil mi? Fıkralar güncel olayları ele alır. Ünlü biriyle sorulu cevaplı konuşmalara ise mülakat denir. Doğrudur efendim. Peki devam edelim. 13. soru. Evet, redif arayacağız. Şimdi piyasada şöyle yanlış bir bilgi var. Yani delinin biri kuyuya taş attı, 40 akıllı da çıkaramıyor. Redif ekte aranır, kafiye kökte aranır gibi bir saçmalık yok, böyle bir şey dostlar. Yani siz redifin ve kafiyenin özelliğini bilmeniz lazım. Redif nedir? Ses, anlam, görev benzerliği. Yani 3 tane benzerlik bulacaksınız. Sesler aynı olacak, anlam aynı olacak, görev aynı olacak. Bu ekte de olabilir, sözcükte de olabilir. Kafiye nedir? Sadece ses benzerliği. Ekte de olabilir, sözcükte de olabilir. Yani yukarıdaki kelimede belirtme hali eki olan i olsun. Mesela ne diyelim? Evi. İşte yeni aldı evi diyelim ki. Altta da kalemi, onun kalemi. Burada da iyelik eki olsun. Yani şu belirtme hali eki, şu iyelik eki. Şimdi bunlar ektir diyerekten bunlara biz tutup şey mi diyeceğiz, redif mi diyeceğiz? Mümkün değil. Çünkü bu belirtme hali eki, bu da nedir? İyelik ekidir. Görevler farklı, anlamlar farklı, her şey farklı. Sadece sesler benziyor, dolayısıyla uyaktır. Ha, şimdi gelin bakalım. Kefen, vatan. Burada sadece ses benzerliği var, uyak. Bir çare, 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 çare. Bunlar sadece sesleri benziyor, uyak. Bırakta, Irak'ta derken sadece sesler benziyor. Gerçi şunları hadi şey alalım. Gerçi hayır. Yukarıdaki bağlaçtır, aşağıdaki ektir değil mi? Görevler yine farklı. Sadece sesler benziyor, uyaktır. Daima, defa sadece sesler benziyor, uyaktır. Hah, bak dikkat. Kaldır beni, güldür beni. Kalmak, gülmek, dır beni, dır beni değil mi? Bak bunların yazılışı aynı, anlam aynı, görev aynı, her şeyleri aynı. Dolayısıyla buralar redif olur. Kal, gül, şuradaki L'ler de uyak olur. Peki geliyorum 14. soruya. Haydi devam. Evet. Bu parçada sözü edilen sanatçı kimdir? Kurtuluş Savaşı'na merkezden değil bir kasabadan baktığı Küçük Ağa adlı romanında yakın tarihe resmi tarih anlayışının dışına çıkan bir yorum getirmiştir. Kim? Tabii ki Tarık Buğra. Firavun İmanı, Dönemeç'te, Gençliğim Eyvah adlı yapıtlarında Cumhuriyet'in çeşitli evrelerini, demokrasiye geçiş sürecindeki çalkantıları konu edinmiştir. Kesinlikle cevabımız Ceyhan. Peki devam edelim.
Haydi bakalım. Evet. Kurtuluş Savaşı dönemi ve sonrasında bu dönemden söz eden pek çok eser yazılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Vatan Tutkusu değerli dostlarım, İlhan Tarus tarafından yazılmış Kurtuluş Savaşı konulu bir eser. Yorgun Savaşçı, bunu biliyoruz değil mi? Kemal Tahir'in, Üç İstanbul Mithat Cemal'in, Küçük Ağa Tarık Buğra'nın, bunların hepsi Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen romanlar. Sürgün, Refik Halit Karay'ın sürgünle ilgili <laughs> anlattığı bir eser. Dolayısıyla burada Kurtuluş Savaşı falan konu edinmemiştir. Cevabımız Edirne. Peki devam edelim 16. soruyla. Haydi devam. Boş bırakılan yere ne gelecek? Nokta nokta yaşananların onları yaşayan kişi tarafından anlatılması. Evet. Anı olabilir. Yaşananlar, otobiyografi kendini tanıtmaktır. Şunları geçelim. Günlük olabilir. Nokta noktada ise tanınan bir kişinin yaşam öyküsünün bir başkası tarafından anlatılması. Otobiyografi olamaz. Kendi kendine biyografi olacak. Anı. Evet, cevabımız Adana. Peki gelelim 17. soruya. Haydi devam. Hangisi 5 hececilerden biri değildir? Artık bunu da gözümüzü kapatsak çözeriz değil mi? Yakup Kadri 5 hececilerden değil. Peki devam edelim. Gelelim 18. soruya. Evet. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yukarıda sözü edilen eseri hangisidir? Tabi karakterler, hikayede anlatılan şey, bunları bilmek lazım. Hele ki karakterleri görürsek mesela Mümtaz ve Nuran'ın aşkı dediği zaman bizim direkt huzura gitmemiz lazım. Bir huzursuzluğun romanı olarak geçer. Türk Edebiyatı'nın en önemli yapıtlarından ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en önemli eseri olarak ön plana çıkan roman 4 bölümden oluşur. Psikolojik unsurların öne çıktığı eserde Mümtaz'ın ruhsal durumu, düşünce ve rüyaları üzerinde durulur. Mümtaz ve Nuran'ın aşkı etrafında doğu ile batı, eski ile yeni değerler ve bu değerlerin çatışmasının doğurduğu bireysel bunalımlar işlenir. Peki gelelim 19. soruya. Evet, bu soru da epeyce büyükmüş. Haydi bakalım devam. Yukarıda Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı yazarı bahsedilen yazar kimdir? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ve günümüzün önemli yazarları arasında yer alır. Bit Palas ve Araf romanlarıyla geniş kitlelerle buluşur. 2019'da yayımladığı Aşk romanı kısa sürede en çok satan eser unvanını alır. Evet, gerçekten ciddi anlamda satmıştı. Hatta kitabın rengi pembeydi. O kadar çok popüler olmuştu ki hani erkekler almada artık şey yapıyordu, çekiniyordu. Hani herkes okuyor, biz de okuyalım ama rengi pembe, ne yapacağız, nasıl yapacağız bu işi? Tuttular romanın kapağını griye çevirdiler. Erkekler için erkekler gri renkli olanını aldı. Bayanlar yine pembe romanını, üstünde böyle bir kalp işareti olan çok da güzel bir romandır.
Kimdir bu kişi değerli dostlarım? Elif Şafak bak sana bir sürü eser vermiş. İskender'i vermiş, Medcezir'i vermiş, Baba ve Piç adlı eseri vermiş, Firarperest'i vermiş, İngilizce, İngiliz diline olan hakimiyeti vesaire. Tamam, artık bizim Elif Şafak'ı bulup işaretlememiz gerekiyor. Haydi son soru. Devam. Burada kimden bahsediliyor? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda yazar ve şair olarak ön plana çıkar. Edebiyatın her türünde eser veren çok yönlü bir sanatçı. Yazın hayatına şiirle başlar. Roman ve hikaye türlerindeki eserlerinin kaynağını yerli unsurlar oluşturur. Küçük hikaye türünde önemli başarılar elde eder. Eserlerinde günlük izlenimleri Ege köylüsüyle, ipucunu verdi çok şükür. Ege köylüsüyle Anadolu insanının çaresizliklerini, Ege'deki tütün üreticileriyle işçilerin sorunlarını işler. Bak Ege deyince benim aklıma hep şu gelir. Yani sanki Ege'ye has bir isimdir Cumali. Yani Cumali ismi genellikle Ege köylerinde verilen bir isim gibi gelir bana hep. Hep oradan çağrıştırırım. Eser vermiş mi? Evet bak yaşadıklarının altını çizmek, oyunlarını yaşadıklarının altını çizmek için kaleme alır. Susuz yazı vermiş, tütün zamanını vermiş. Tamam artık Necati Cumalı'yı işaretlememiz gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, 20 soru kaç net yaptığınızı yorumlar kısmına yazın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.